Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Size bu videodan çok böyle bizim ve sizlerin de canının yandığı bir mevzudan bahsedeceğim. Yaklaş kamerayı bana ver hatta. Arkadaşlar mevzu şöyle. Şu görmüş olduğunuz motor takozu Transporter bir dokuzun ve şurada şöyle bir lazerle yazılmış yazı görüyoruz. Bakın lazerle yazılmış. Siyah boya gibi. Ama bu boya değil, lazerle bunu yazıyorlar. Ve bu parça orijinal diye satılıyor. Bakın yeni takılmış daha. Parlıyor parça. Yeni bir parça. Gördüğünüz üzere yani maksimum on bin yürümüştür ama durumu şu. Ve kalkışlarda lap lap diye bu vuruntu yapıyor. Boşluk yapıyor. Ve bundan dolayı, bu aşırı vuruntudan dolayı hatta sağ frezeyi sıyırıyor arkadaşlar. Yani şöyle olmuş oluyor. Bu parça orijinal diye satılıyor. Çoğunlukla internette. Hani parça araştırıyoruz. Ne bileyim başka buna benzer internet sayfalarından hani ucuz parça buluyoruz ya, orijinal atıyorum yetkili serviste bin liralık parçayı orada üç yüz üç yüz elli liraya buluyoruz. Orijinal diye geliyor. Yemin billah ediliyor ve sipariş veriyoruz. O parça geliyor. O parça geldiği zaman da şu şekilde bir yazıyla geliyor. Evet, Volkswagen Audi amblemi var. Made in Germany yazıyor. Parça numarası her şey üstünde var. Fakat bu parça orijinal değil. Çakmanın da çakması. Yani bizimle de biz parça fiyatı falan verdiğimiz zaman diyorsunuz ki işte internette şu para usta sizde neden çok pahalı dediğiniz parçalar. Bir ara internetten filtre sipariş vermek istedim ve orijinal parçaları araştırdım. İnanın bana dokuz T L'ye orijinal yağ filtresi var. Yani böyle bir şeyin mümkünatı yok, imkanı yok. dokuz T L'ye orijinal olduğu yazıyor ama kesinlikle orijinal değil. İnternette bu tarz şeylere kanmamanızı sizden rica ediyorum. Ondan dolayı da böyle bir video çekme ihtiyacı duydum. Şurada bizde aynı takozun Lemförder olan markası var. Lemförder arkadaşlar Volkswagen araçlara çok genelde orijinal parça üreten bir firma ve içinden parçayı çıkartıyoruz. Kutuyu alalım. Ve bakıyoruz herhangi bir yerinde Lemförder zaten yazmıyor. Yazmasını da beklemiyoruz. Buna ihtiyacımız yok zaten çünkü parçanın kalitesi, albenisi zaten yeterli. Şu şekilde bakıyoruz. Buna bakıyoruz. Bu orijinal, bu yan sanayi. Bakın. Orijinal yan sanayi. Yani tabiri caizse orijinal. Orijinal denilerek satılan bir parça. Gördüğünüz gibi langır lungur ama Lemförder olan Lemförder olan da gördüğünüz şekilde sapasağlam ki bunun içine bakıyoruz, içinin dişleri bile yani zor tutmuş, sıyırmış. Yani genellikle ya usta internette şu para dediğiniz parçalar arkadaşlar çakma olmuş oluyor. İnternetten orijinal parça almanız neredeyse imkansız diyebilirim. Kısa bir zaman önce hatta İNA marka parçayla alakalı internette daha ucuz olduğunu söyleyip internetten sipariş veren bir takipçimiz var. Bununla alakalı topluluk bölümünde zaten bir yazı paylaşmıştım, dikkatli olun diye. O gibi yerlerden siz orijinal parça alıyorsunuz ve defekli, hatalı çıktığı zaman size direkt şu söyleniyor. E gönderin, değiştirelim. Şunu kesinlikle unutmayın. Parça eğer ki gerçekten orijinalse direkt size gönderin, değiştirelim demez kimse. Ve hatta şunun şu saç kalınlığını ölçeceğiz sizlerle beraber. Kesinlikle orijinal parçaya direkt gönderin kimse demez. Adam zaten biliyor parçası çakma çakma olduğu için direkt size gönderin diyor, değiştirelim diyor. Şu şekilde şu saç kalınlığını şurayı ölçeceğim. Gördüğünüz üzere iki nokta sekiz kalınlığı, bir, iki, iki nokta sekiz. Bununkine bakıyoruz. Şuradan şöyle bakalım. iki nokta bir, iki nokta iki. Yani saç kalınlıkları bile şöyle yan yana koyduğum zaman gözle bariz bir şekilde zaten gözüküyor. Şu şekilde çevirdiğimiz zaman evet gayet iyi kopyalanmış. Alüminyum kısmı gayet iyi. Fakat çok dandik bir parça. Orijinal diye satın alıyorsunuz ama kesinlikle orijinal değil. Bu tür kandırmalara, aldatmacalara kanmayın arkadaşlar. Yazık günah paranıza. Kısa bir zamanda tekrar bunun fiyatını ödeyerek ikinci bir takoz almak zorunda kalacağınızı unutmayın. Sizlerden ricam bu. Yani internette orijinal parça olarak satılan ben daha henüz harbiden orijinal geldiğini görmedim. İnternetlerde parça arayan birçok insan var. Özellikle de takipçilerim içerisinde. Çünkü internetle fazla haşır neşir olan insanlar istiyor ki hani internetten sipariş vereyim. Adam Castrol yağ sipariş vermiş, internetten gelmiş. Kapağının üzerinde üstündeki çıkan etikette Castrol yazması gerekiyor. O bile yazmıyor. Bu derece felaket derecede çakma parça var. İnternetten aldığınız parçalara kesinlikle dikkat edin, kandırılmayın. Yazık günah paralarınıza. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve boş dahi olsa nokta virgül neyse yorum bırakmayı ihmal etmeyin ki kanalımız daha çok gelişsin. İnternet üzerinden gelen orijinal diye satılan şu tarz lazerle yazılı amblemlere kanmayın. Bunu paylaşmak istedim. Allah'a emanetsiniz.